Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Gece gündüz çalışma karşılığında üç ay netice, üç ay çalışma neticesinde yapmış olduğumuz yeni model dekorasyon, e, çimento ve yani seramik yapısıyla yaptım. E, laminat, e, tuğla şekillerini ve pano şekillerini e, üç renk boya kullandım. Beyaz, altın sarısı ve kahverengi. E, maşallah tebareke yazısını, hattat yazıları yazdım. üç ay çalışmanın karşılığında Allah'ın yardımıyla bu deseni aldım. İnanın ki Türkiye'de ilk defa bu modeli ben yapıyorum. Yani model şöyle, e, seramik yapıştırma yapımdan dolayı. Farklılık oradan geliyor. Gel hep alçıda yapar. Ben seramik yapıştırma yapıyorum. İlk defa yapıyorum bu modeli. Başardım da. Ama yaklaşık üç ay zaman aldı. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Bismillahirrahmanirrahim. في حق تركيا بنسوي brake system في اللوغ طاولة في السمنت وكله في الشغل حقه. أنا حقه بيد في الشغل كله أنا في ترتيب ليل ونهار في الشغل حوالي ثلاثة شهور. Only me fixing this model, uh, maybe three month working, evening and morning. Only me, uh, new model, the cement, uh, fixing bricks model decoration. Three color paint, gold, white, brown and brown. Uh, my housing, my leather, my housing, my leather. This small bricks, long time, sim ceramical, this panel, three floor housing, this mashallah wa barakallah, language Turkish, mashallah barakallah. This language Arabic, mashallah barakallah. Order me, cement, my hand fixing. Hasan çabuk çekil oradan Hasan. Çekim yapıyorum.
Pencere kenarında uzun laminatlar yaptım. Sağlık karşılıklı panolar yapıldı. Alt kemerler uzun laminat şekli yaptık. İkinci kat burası. This my ladder. My housing in my ladder. Fixing me decoration and brake system and new model. And paint, brakes, cement, only fix my job. This my job. No other paper. الحمد لله رب العالمين ليل ونهار في الشغل كله كامل في البويا وال decoration وال cement وال bricks حوالي ثلاثة شهر في الترتيب. الحمد لله. Only my fixing maybe job uh, time uh, maybe uh, three months. Morning, evening and long time working. This fixes this model. Maybe beautiful.